Bölüm 1023, bir elmanın iki yarısı. Kızıl hattın üzerinde sadece Marijo var sanıyordum. Ya oğlum burada! Yani ne oğlum burada sub oluyorsun ya? Beni deli ediyorsun. Burada sub mı olunur toprak? Bir dur hele ya. Allah Allah. Bana borçlandın. Zoro King'e karşı kılıcını koydu abi. Sanji arka planda ne oluyor? Ne oluyor oğlum Sanji'ye minna? He? Power up mı geliyor oğlum Sanji'ye? Ne oldu bir anda? Sanji'nin kıyafeti giydikten sonra uyanacak olan genler uyanıyor mu? Ne oluyor lan? He? Resmen Sanji'nin ortaya çıkacak olan genine gidiyor abi. Bundan kaç sene önce yaptığım teoriye gidiyor muhabbet. Resmen abi. Resmen ya 4 sene önce yaptığım teoriye gidiyor ya. Sanji'nin... Oo! Oo, Zoro'ya sağlam yumruk attı King. Nasıl oluyor lan? Oha! İnanmıyorum. İyi vurdu ha. King'e bak lan sen. Zoro'dan karşı bir hamle gelecek. Aha da Zoro'nun babası ortaya çıktı. Ha zaten bu adam oldu bariz belliydi ya. Buna çok şaşırılacak bir durum yok beyler. Bariz belliydi şimdi 32 olmadı. Oo abi tek gözünü soyuna bağlayacaklar. Abo abi Ryuma'nın ruhu, Ryuma'nın gücü oho karıştı. Bak iyi oldu ha. Bak tek göz muhabbeti açılabilir ha bu artta. Son. Ya oğlum bu nasıl bölümdü chat? Sanji önce bir değinelim. Evet. Sanji'nin Queen'le olan savaşında gerçekten son zamanlar söylediğimiz şeyler gayet mantıklıydı. Sanji'nin diğer aile üyelerinden farklı olması ve genleriyle ilgili bir şey çıkacak olması gerçekten mantıklıydı ve bunu 4 senedir düşünüyorduk. Hatta bununla ilgili teori dağıtmıştık Sanji'nin genleriyle alakalı ve o teorinin tuttuğunu görmek gerçekten güzel bir şey. Gerçekten güzel bir şey. Sanji'nin kozmik gücü ve genlerinin uyanışı abi. Evet gerçekten Sanji bu sayıda içinde o kıyafeti giydikten sonra garip bir şeyler hissettiğini fark etti. Ve büyük ihtimalle Baskin kostümünü giydikten sonra Sanji'nin asıl içindeki genler yavaş yavaş oturmaya başladı. Yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı ve Sanji'ye ciddi bir power up geldi geliyor abi. Geldi geliyor. Bu power up'ın Wano'da gelmesini beklemiyordum. Bir yerlerde geleceğini düşünüyordum. Böyle bir power up Sanji'den bekliyordum açıkçası. 4-5 senedir bunu bekliyordum ve sonunda bu yaptığımız teorinin tuttuğunu görmek beni mutlu etti. Geçen de biri teorinin altına bu teori şu anda tuttu gibi bir şey yazmıştı. Neredeyse tuttuğunu görmek harika. Neredeyse tayfada 10 teoriden 5 tane teori yapmıştım. 5'ini de tutturmuşum. Şu an 4'lü 5 oldu. Güzel oldu. 10'da 5. Harika. Sanji'nin kıyafet sonrasında genlerinin ortaya çıkacak olması bence çok mantıklı abi. Çünkü kıyafet German'ın yaptığı bir kıyafet. Babasının Judge'nin oluşturduğu bir kıyafet ve diğerlerinin genlerini ortaya çıkarıyorsa Sanji'nin de aynı şekilde genlerini ortaya çıkarması gerekiyordu ve harika oldu. Bu gen uyanışından sonra Sanji'ye nasıl bir güç gelir tamamen Kendi gücü, hızı, her şeyi etkilenecek. Ayaklarının gücü vesaire vesaire. Tümüyle Sanji bayağı güçlenecek ve Queen'i yenecek seviyeye gelecek. Bence harika. Ama bunun dışında Sanji'nin de ekstra bir şeyler yapması lazım. Hakisiyle ilgili bir geliştirme yapabilir Queen'le olan dövüşünde. Queen'i yerle bir ederse ve Hakisini sonuna kadar zorlarsa buna ulaşabilir zaten. Bence harikaydı bu kısımlar. Sanji'nin sonunda beklenilen power up'ı geldi abi. Neredeyse geldi. Onun havasını bize ufaktan veriyorlar. Bu bölümde onun havasını ufaktan verdiler. Sonra gelelim Zoro'ya. Zoro'nun babasının ve artık ailesinin artık babası olması çok mantıklı. Shimotsuki'lerden olması gayet yerindeydi. Hiç şaşırmadım okurken. Hiç şaşırmadım. Patron Hyogoro bahsetti. Kawamatsu bahsetti. Shimotsuki Ushimaru'dan bahsetti ve bir elmanın iki yarısı gibi. Yani babası olması normal veya başka biri olur, her neyse. Sonuçta babası olması gayet anormal olmazdı. Ve aynı zamanda Ryuma'nın torunu olması gayet normaldi. Çünkü Wano'ya geldiğimiz zaman Shimotsuki'lerin Ushimaru'nun bize görselini göstermişlerdi ve bu görselde Zoro'nun tıpatıp aynısıydı ve bu şekilde çizilmişti. Ben açıkçası Zoro'nun bu şekilde babasının çizilmesine karşıyım. Bence bu kadar benzetilmesine gerek yoktu. Çok daha farklı bir çizim ortaya konulabilirdi. Ve bu sahne bizi daha çok şaşırtabilirdi ama şaşırtmadı. Bu yüzden buradan eksi puan kırabilirim seriye. Yani bence daha çok şaşırmalıydık. Bence gerek yoktu bu kadar aynı benzer çizmelerine. Yine de biliyorduk yani, tahmin edebiliyorduk. O yüzden çok bizi şaşırtmadı. Ama beni şaşırtan şey Ryuma'nın da lakabının Ryuma da tek gözlü bir samuray olması, bu ayrıntının bize gözlerimizin önüne verilmesi harikaydı. Gerçekten güzeldi. Gerçekten güzel bir ayrıntıydı ve Zoro'nun tek göz olayının Ryuma'nın da soyundan gelen bir şey olması, Zoro'nun ona bir teknik beslemesi falan yerinde oldu. Zoro'nun tek gözünden bir şeyler çıkacağını neredeyse emin olduk artık yani. Neredeyse emin olduk. Bu ikinci ayrıntı da gayet güzeldi bence. Gayet güzeldi. Onun dışında gelelim King'e. Şimdi üstelik Luna Real'ı da kullanmıyorsun dedi Queen Sanji'ye. Sanji'nin olayı, peki Sanji'ye bacağın ateş, nasıl bir insan bacağını ateş çıkarabilir? Üstelik Luna Real'ı da kullanmıyorsun dedi. Şimdi bu Luna Real'ı olayı tamam, King'in ırkından mı bahsetti? Buna emin miyiz yani? Buna emin miyiz yani? Aslında Atıfta bulundu sadece. Ki, şimdi şöyle bir durum var. Zefe zamanında karabacak dendi daima. Ama Zef'in hiçbir zaman bize o bacağını o şekilde kullandığını göstermediler abi. Karabacak denmesinin sebebi bacak tekniği vardır. Hakiyle kaplıyordur. Bu yüzden karabacaktır. Ama oturup dövüşlerde ayağını alev falan yaptığını Zef'in bize hiç göstermediler bu arada ya. Hiç göstermediler. Ben her zaman dedim ki Zef'in öğrettiği bir teknikti ama ayağını ateş yapma olayını Zef'ten öğrenmedi sonuçta. Sadece ayağını kullanmayı Zef'ten öğrendi. Teknikleri Zef'ten öğrendi. Fakat Sanji'nin ayağının neden böyle olduğu olayı gayet mantıklı bir şekilde şu an önümüze sunulacak ve bence bu muazzam. Oda Sensei bunu da artık bir mantığa oturtuyor. Bunun da bir sebebi var. Görün diyor. Ve Sanji'nin büyük ihtimalle olayı da genlerinden gelen kızıl bir güç abi. Alev gücü. Alev gücü. Yani hani o zamanında Germa 66 deneyler yapıyor ve başarısız oluyor Sanji. Diye Sanji'yi ayırıyorlar ya. Ve Sanji'nin ortaya çıkmayan bir geni oluyor ya içeride. Yondaime Medadat Debayo tayfa katılmış. Hoş geldin abi. Aramıza hoş geldin. Hani Sanji'nin <laughs> hoş geldin abi aramıza. Teşekkürler desteğin için. Yondaime Okage. Yani Sanji'nin ayağının alevlendirilmesi olayını bu şekilde bir gene bağlamaları muazzam olurdu. Ha, King'in ırkı olur, bilmem ne olur. Bence buna çok takılmayın ama tutup da Judge'nin zamanında King'in ırkının genini bulup bir şekilde Sanji'nin vücuduna işlemesi çok da absürt olmazdı. Sırıtmazdı da. Olabilir de. Olabilir de, çok absürt bir durum da yok bence ortada. Ben böyle düşünüyorum. Olabilir. Yine de olmayabilir de. Sırf genden dolayı gelen bir şey olması da yerinde olurdu. Ama antik bir ırka vermeleri, antik bir ırkın olayını vermesi bence fena değil. Bence fena değil. Şimdi gelelim King'in ırkı olayına. Yani bu sayıda bayağı bir şey vardı bu arada ya. Bayağı bir olay vardı yani. King'in olayına gelelim. Yani King'in ırkının Tanrı'nın topraklarında olması olayı biraz garip. Belli ki Red Line Tanrı'nın toprakları olarak geçiyor. Yani Red Line'ın o çevresi, o kısım Tanrı'nın toprakları olarak geçiyor. Zaten Marijo ve Kutsal Ejder vesaire. Ama Beyaz Sakal diyor ki Tanrı'nın topraklarının orada olduğu diyor. Yani Tanrı'dan bahsediyor. Gerçek Tanrı'dan bahsediyor. Tenryubito'dan bahsetmiyor. Yani bu Tanrı büyük ihtimalle, ki varsayım yapıyorum, belki de D'lerin gerçek tanrılar belki de D'lerin asıl kralıydı. Ve belki de ona tanrı diyorlardı ve sonradan bir şeyler oldu ve D'lerin antik krallığı dağıldı. Bir krallıkta Red Line var. Yani ve bu Red Line parçalandı, bir şeyler oldu, dağıldılar ve adalara bölündüler vesaire vesaire. Artık orada neler oldu bilmiyorum artık ama seriyle ilgili önemli muhabbetler dönüyor. Kaptan ismin anlamına bak, bir şeyler anlayacaksın. Hangi ismin anlamı abi? King'in ırkının isminin anlamı mı? Ama yani gerçekten bu Wano Arc'ta ciddi şeyler ortaya çıkıyor ya. Bu kadar şey ortaya çıkması muazzamdı ama artık bazı gizemlerin ortaya çıkması gerekiyordu ya. Onun da bu arc olacak olması beni çok mutlu etti abi. Gerçekten beni çok mutlu etti. Lunariana'dan mı bahsediyorsun abi? İsimden derken. Ben Queen'i evet, ay ile ilgili bir anlam var. Lunaria çiçek türü anlamında ay. Lunaria. Evet, bir bitkiymiş bu arada. İlginç. Tuhaf. Yani isim olayına bence takılmak lazım bu arada ya. Onunla ilgili bir sürü şey ortaya çıkabilir. Yeni gizemler çıkacak bence. Her zaman yeni gizem çıkıyor ya ortaya One Piece'te. Her zaman çıkıyor. King'in ırkı ile ilgili ufak ufak her bölüm bir şeyler veriyorlar ama tam olarak bize bir şey vermediler. Ne zaman tam olarak bize bir şey verecekler merak ediyorum. Tamamen ortaya çıktığı zaman King'le alakalı bir anda bir sürü şey olacak ama ne olacak? Bak Google'a Lunaria King yazdım. Bu tarz bir şey çıktı abi. Açıkçası King'in yan çarı gibi. Bu ne lan böyle? Neden bu tarz gönderiler çıktı onu da anlamış değilim.
Onu da anlamış değilim. Enel ileride gözükür umarım. Yani evet, final savaşında gözükme olasılığı var. Bu arada Momonosuke'nin King'in olayına çok değinemeyeceğim açıkçası. Bununla ilgili uzun uzun konuşulur. King'in Red Line olayıyla ilgili, ırkıyla ilgili. Gelelim Momonosuke. Momonosuke yaş atladı, olgunlaştı. Açıkçası ben geride dönüşeceğini zannetmiyorum. Kalıcı bir şekilde artık belirli yaşa geldi ve Kaido ile neredeyse benzer görünüme sahip oldu. Neredeyse Kaido ile benzer görüntülere sahip oldu. Neredeyse aynısı. Zaten meyvesi Kaido'nun meyvesi gibi bir şeydi yani. Kaido'nun meyvesiyle oynanmış bir meyveydi. Ve bu tarz bir şey çıkması. 310. bölüm kapak resmini biliyorduk zaten. Aynı görüntüyü zamanında Oda Sensei atmıştı. Kaido gibi davranıp strateji bile yaptırabilir. Olabilir. Tabi bu da bir seçenek. Olabilir ama şu an zaten savaşı mahvettiler ya. Luffy'ler her şeyi yaptı zaten. Yani geldi artık Kaido, Luffy, Momonosuke olayı. Momonosuke birkaç tane de hamle yapıp Kaido'ya bir tane patlatıp ondan sonra olayları Luffy'ye de bırakabilir. Ama burada siz tıpkı diyor ya abi, ağlıyor. Oden'e benziyorsunuz demek isteyecek ve o yüzden ağlıyor büyük ihtimalle. Kunoichi. Öyle düşünüyorum ben. Bu kadar ağlaması normal değil. Büyük ihtimalle Kaido'ya benzediği şey, Oden'e benzediği için ağladı Kunoichi. Ben öyle düşünüyorum. Yine de 10'da 10 mükemmel bir bölümdü. Inuarashi bir yerden saldırıyor. Bir yerden Nekomamushi saldırıyor. Jack'i harap ediyorlar. Sulong formları ortaya çıktı. Yani tümüne baktığı zaman muazzam bir tablo, muazzam bir manga. Muazzam bir manga ya. Efsaneydi. Efsane bir mangaydı ya. Bayıldım ya. Ama yani Zoro'nun gözünün de gidip Ryuma'yla aynı olması, tek gözlü samuray olması yani tartışılır kanka. Demek ki bununla ilgili, soyuyla ilgili bir güç çıkacak ortaya. Belli yani. Neyse, şimdilik bu anime incelemesi, manga incelemesinin sonuna geldik. Hastalıktan artık mangayı da çok kafaya vuramıyorum herhalde. Ama bu manganın ikinci, üçüncü partı da incelenir bu arada ya. Öyle bir mangaydı yani. Üzerine böyle detaylı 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 konuşursunuz. Üzerine konuşursunuz yani. Şimdilik kendinize iyi bakın tayfa. Haftaya mangada görüşmek üzere. Haftaya arıyor var mı abi ya? Öyle bir şey yok değil mi? İyi lan, iyi iyi. Haftaya arıyor yok. Süper süper. Şu an çok mutlu oldum. Hoşça kalın tayfa.